Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Mert. Bugün sizlerle birlikte EBA'da canlı derse nasıl giriş yapabiliriz onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk başta Google Chrome'a eba.gov.tr adresine giriyoruz. Ve buradan ilk önce EBA'ya devam et diyoruz. Çünkü derse girebilmemiz için bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Evet, tekrar basalım. Şu an yoğunluk var galiba. İsterseniz ekran açıldığı zaman tekrar ben... Evet arkadaşlar, şu anda EBA'ya giriş yaptım.
Kaydı baş.
Girmeden önce TC kimlik no'nuzu ve şifrenizi istiyor. TC kimlik no ve şifreye girdikten sonra giriş yapabilirsiniz. Eğer şifreniz yoksa muhakkak okul yönetimine başvurun. Size oradan bir şifre verirler. Şimdi öncelikle canlı derslere tıklıyoruz. Ve burada canlı derslere girmeden önce canlı ders uygulaması indirip kurumunuzu yapın diyor. Buradan canlı ders uygulamasını indiriyoruz. Şu dosyayı indiriyor. Ben de bu olduğu için indirmeyeceğim. İndirip kurulumunu yaparsınız. Ve şimdi canlı derslere nasıl katılacağız onu göstereceğim. Canlı derslere katılmanın iki yöntemi var. Bir, buradan canlı derslere girip buradan mesela buradan bir ders seçiyoruz. Ve buradan katıl seçeneği aktif olacak. Mesela benim dersim 11.20 ile 11.50 arasındaymış. Yarın 23'ü de. Burada katıl butonu aktif olduğu zaman giriş yapabilirsiniz. Diğer bir yöntemi de gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, diğer bir yöntem de eba.gov.tr adresinden hemen buradan ana yüzünden canlı dersim var mı butonuna tıklıyoruz. Ve aşağıya iniyoruz. Burada güvenlik kodunu girelim. Hemen buradan TC'mizi de giriyoruz. Ve buraları size gösteremiyorum. Buradan dersin adını göstermiyorum.
Dersim ne zaman var, ne zaman yok. Buradan görebiliyorum. Mesela 24 Eylül 2020 saat 11:20'de benim dersim başlıyor mu? Buradan zaten burası otomatikman gösteriyor. Bir 20 dakika önce otomatikman size dersin katılacağı menüye yönlendiriyor. Burada EBA'ya devam ettiği bir seçenek yok. Buradan EBA'dan canlı derse girdiğimiz zaman direkt size yönlendiriyor. Şu anda saat 22:24 olduğu için beni yönlendirmiyor. Çünkü bir dersim yok. Bu şekilde de canlı derslere katılabilirsiniz. Ama muhakkak bu uygulamanın indirmiş olmanız gerekiyor ve güncel olması gerekiyor. Şu an ben de güncel ve derslere sorunsuz bir şekilde giriş yapabiliyorum. İsterseniz tekrardan EBA'nın ana yüzüne geri dönelim. Şu şekilde hemen dönelim ve videomuzu da kapatalım. Evet arkadaşlar, canlı derslere bu şekilde girebiliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.